Çok büyük olur ya. Şimdi şunu şuraya aldığımız zaman şu araya gelir.
Ben şuradaki şeyleri de alayım.
Tırnak da hakikaten dönmüş ya.
Ben bağırmak serbest mi abi?
Abi kafana göre. Birazdan ben bağıracağım zaten.
Bitti. Şimdi burayı taktık Ahmet Bey. Şey var mı? Batan yok değil mi? Çektiğimi hissediyor musunuz?
Çekti mi? Tamam yok.
Tamam.
Bunda yok ama girerken iyi girdi.
Allah düşürdü teli. Kesin. Batma hissediyor musunuz?
Yok.
Çektiğimi hissediyorsunuz.
Evet.
Tamam. Telimizi alalım. Ben 8 numara alabilirim. Tamam. Gerginlik geliyor mu?
Biz görüyoruz hocam bize şey.
Tamam. Sizde gerginlik geliyor mu?
Daha gelmiyor.
Ahmet Bey.
Hayır.
Ben zaten sonra çıkaracağım bunu. Şimdi sadece deney olsun çünkü şurası tam oturmadı. Biz şeyi bitirelim. Daha sonra takarız bunu. Şurası çünkü tam oturmadı da ben onu tekrar düzelteceğim. Tel boşa gitmesin. Bağlantıları yaptıktan sonraki hali zaten bu hali. Tamam, bu kadardır telimiz. Tel de kalmadı ki elimizde. Dur, telin şeyini alayım da.
Görünmüyor zaten.
Görmüyor.
Öyle mi?
Yani siz onunla hani uğraşırsanız.
Tamam, şöyle.
Lacivert body'yi içine taksanız.
Ay bugün de var ya içinde lacivert nasıl giymişim ben unutmuşum da. Şöyle bas şey yapalım.
Aç.
Şöyle. Kapatıyorum gibi size. En azından görüntü yapıyormuş gibi.
Tabii koyacağım.
Hı hı.
Ben uyuşturacağım falan sanıyordum.
Batık tırnaktır. Batık tırnakta uyguladığımız tedavi yöntemi de ortodonti tel sistemi ile beraber batık tırnak olan tırnağa tel takıp oradaki batığı battığı yerden çıkartıp tırnağı normal bir hale getirmek. Daha sonra da tekrar oluşmasını engellemek. Şimdi bu yöntemi niye tercih etmeli? Bizim yapacağımız işlemlerde, tedavi sürecinde acısız ve ağrısızdır, ameliyatsızdır. Herhangi bir kan, herhangi bir şey yoktur. Kişiler tel takıldıktan sonra günlük hayatına çok rahat devam edebilirler. Çok rahat ayakkabısını giyebilirler. Bu şekilde acısı ve ağrısı bir yöntemle istediğimiz sonuca ulaşıyoruz. İyileşme süreci tırnağın yapısına bağlıdır. Yani çok kalın, çok içe dönük bir tırnak ise biraz daha 2-3 ay kadar bir zaman sürer. Eğer ince ve sadece batması olan bir tırnaksa 1 ay, 1,5 ay gibi bir sürede iyileşme süreci tamamlanmış olur.
Yanlış olur mu?
Kendine müdahale etmesi kesinlikle yanlıştır. En en yanlış olan şey de kişi tırnağım batıyor diyerek içeriye doğru sürekli kesmeleridir. Kestikçe tırnak daha da içeriye gömülür ve bunun tedavisi daha da güçtür. Bunu kesinlikle yapmamalarını öneririz. En yakın bir sağlık kuruluşuna veya